Akaryakıt darlığı halkı perişan etti. Görüyoruz değil mi? Halkı perişan etti. Görüyoruz. Aylardır tüp gaz alamayanlar geceleri de kuyruklarda geçirmeye başladılar. Buyurun. Devalüasyon piyasaya kara bulut gibi çöktü. Fiyat artışları önlenemiyor. Dün de sabun, zeytinyağı, deri ve kösele fiyatlarına zam geldi. Bitmedi. Akaryakıt zammı yürürlüğe girdi. Şeker satışları dün durduruldu. Var mı böyle bir şey?
Artık gene var maalesef. Maalesef gene var. Ülkede işlerin iyi gittiği dönemde ne yapıyor? 1970'lerdeki 90'lardaki kötü günleri hatırlatıyor. Ama bakın artık bu memlekette tekrar bayat ekmek kuyruğu var. Sık sık gelen zamlardan önce depoları da bir an önce doldurmak isteyenlerin oluşturduğu benzin kuyrukları var. Marketlerde miktar sınırı uyarılarıyla satılan ürünler var. Ya un, kahve asmışlar işte bir paketten fazla alamazsın diyor. Ya bu bolluk ülkesini yokluk ülkesine çevirdiler. Gerçekten yazık ya. Bu ülkeyi o eski karne günlerine döndürüyorlar hızla, bakın karne. Sayıyla un alıyoruz ya. Zam korkusuyla kuyruklara giriyoruz şu anda. O 2009'da bizlerin işin içinde olduğu, ortak aklın istişarenin olduğu dönemde 1970'leri 90'ları hatırlatıp o günün başarılarıyla övünen Sayın Erdoğan bugün işte ülkeyi o 2009'lardan ta alıyor götürüyor 70'lerin 90'ların ülkesi haline çeviriyor.
Üst üste gelen zamların ardından, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması yeniden gündeme geldi. Üst üste gelen zamların ardından, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte yaptığı bir konuşma yeniden gündeme geldi. Ayçiçek yağına zam üstüne zam gelince, marketler ayçiçek yağı kuyrukları oluştu. Yağ stoklarının azaldığının ve fiyatların iyice uçacağını duyan vatandaşlar, zamlanmadan ayçiçek yağı alabilmek için birbirlerini ezmişti. Bunun yanı sıra akaryakıta da her gün zam gelmeye devam ediyor. Zamsız fiyattan benzin, motorin veya otogaz almak isteyen vatandaşlar akaryakıt istasyonlarında araçlarıyla kuyruklar oluşturuyor. Hayat pahalılığı her geçen gün artarken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte yaptığı meclis konuşması yeniden gündeme geldi. Erdoğan konuşmasında, geçmiş hükümetler döneminde yaşanan ayçiçek yağı kuyruklarını, akaryakıt yokluğunu gösteren gazete küpürleriyle göstermişti. Erdoğan'ın geçmişte yaşananları, bizim dönemimizde yaşanmıyor diyerek göstermesine karşın, bugün yaşanan durumun vehametini de vatandaşlar yaşayarak görüyorlar.